Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
İkinci Beyazıt, 3 Aralık 1447 yılında Dimetoka Sarayı'nda doğan 8. Osmanlı padişahıdır. Annesi Gülbahar Hatun, babası ise Fatih Sultan Mehmet'tir. Çocukluğunda iyi bir eğitim alan 7 yaşında Amasya valisi olan 2. Beyazıt, burada dönemin ünlü alimlerinden dersler almaya devam etti. Felsefe, matematik, hat derslerinin yanında Farsça, Arapça, Çağatay lehçesi ve Uygur alfabesini öğrendi. Dinine bağlı, bestekar ve hattattı. Divan edebiyatında adli mahlasını kullanarak şiirler yazdı. 1473 yılında Otlukbeli Savaşı'nda kumandan olarak görev yapan 2. Beyazıt, 1479 yılında Torul ve çevresini devletin topraklarına katmıştır. Babasının 4 Mayıs 1481 yılında vefat etmesi üzerine Sadrazam tarafından 2. Beyazıt ve kardeşi Cem Sultan'a haberciler gönderildi. Cem Sultan'a giden haberci engellendiğinden haber geç ulaştı. Beyazıt tarafını tutan Yeniçerilerin İstanbul'da çıkardığı isyanla Şehzade Korkut babasına vekaleten tahta çıkarıldı. Haberi alan 2. Beyazıt'ın İstanbul'a gelişiyle oğlundan tahtı alan 2. Beyazıt, 22 Mayıs 1481 yılında 31 yıl sürecek saltanatını başlattı. İştenen, Beyazıt saltanatı döneminde yaşananlar, Cem Sultan'ın kardeşinin padişahlığını kabul etmemesi sebebiyle uzun yıllar süren taht kavgaları yapılmıştır. İnegöl yakınlarında savaşa giren iki kardeşten Cem Sultan bu savaşta başarılı olmuştur. Padişahlığını Bursa'da ilan eden Cem Sultan, burada 18 gün hüküm sürmüştür. Devletin eşit paylaşımını isteyen Cem Sultan'a, 2. Beyazıt ve devletin ileri gelenleri olumsuz yanıt vermişlerdir. Avrupalılar ve Memluklular ise çıkarlarına uyduğundan Cem Sultan'ı desteklemişlerdir. Yenişehir Ovası'nda 1481 yılında gerçekleşen savaşta Cem Sultan yenilerek çekildi. Kardeşinin padişahlıktan çekilmesi için önerdiği parayı da kabul etmedi. Memlukluların ve beylerin yardımıyla 27 Mayıs 1482 yılında Konya'yı kuşattı. Osmanlı ordusu ile Akşehir'de savaşsa da bundan yenilgiyle ayrılarak Ankara'ya gitti. Ardından Rodos'a giderek bir daha ülkesine dönmedi. Esir hayatı yaşayan Cem Sultan 25 Şubat 1495 yılında vefat etti. Bunu öğrenen 2. Beyazıt ülkede 3 gün süren yas ilan etti. Kardeşinin cenazesini uzun uğraşlar sonunda alıp Bursa Muradiye Camisi'ndeki kardeşi Şehzade Mustafa'nın türbesine defnedildi. Bu arada kendisinden yardım isteyen Müslümanları ve Yahudileri Cem Sultan'ın ölümünden sonra Osmanlı topraklarına getirdi. Fatih zamanında başlatılan İtalya seferinde alınan Otranto Kalesi, iç problemler sebebiyle Napoli Krallığı ile anlaşılarak terk edildi.
1509 İstanbul depremi, Küçük Kıyamet, 10 Eylül 1509 tarihinde İstanbul'da 45 gün aralıklarla devam eden şiddetli depremlerde 2 ay boyunca çadırlarda süren bir hayat başlamıştır. Deprem Edirne ve İstanbul'da aynı şiddetlerle oluyordu. Bunlar Osmanlı tarihinde meydana gelen en şiddetli depremlerdir. 14 Eylül 1509 tarihindeki deprem en şiddetli yaşanandır. Binlerce insan hayatını kaybetmiş, denizden gelen dalgalar tufan yaratmıştır. 2. Beyazıt'ta çadırda 10 gün kadar yaşamıştır. Edirne'de kendisine yapılan ahşap evde ikamete başlamıştır. Bu depremlerin ardından İstanbul'un yeniden imar edilmesi çalışmaları başlamıştır. 2. Beyazıt'ın çabalarıyla İstanbul kısa sürede Mimar Hayreddin nezaretinde inşa edilmiştir. Şahkulu isyanı ve oğullar arasındaki taht kavgaları, Şah İsmail'in Şii propagandası yapması için görevlendirdiği Şahkulu, Kütahya'da Osmanlı kuvvetlerini dağıtmış ve şehri istila etmiştir. Bunu bastırmak için Şehzade Ahmet görevlendirildi. Amasya Sancakbeyi olan Şehzade Ahmet Ali Paşa ile Şahkulu'nun durdurulması için görevlendirildi. Tarihe 1511 yılında yapılan Gökçay Meydan Muharebesi olarak geçen karşılaşma sonunda Şii Türkmenleri yenildi ve Ali Paşa öldürüldü. Şahkulu'nun idam edilmesinden sonra Osmanlılar'da sorunlar başladı. Şehzadelerin babalarını başarısız olarak görmesi taht için kavgalara sebep oldu. Şehzade Korkut, Selim ve Ahmet arasında yaşanan taht kavgaları sonunda 2. Beyazıt 24 Nisan 1512 yılında Şehzade Selim adına tahttan çekildi. Bunun sebebi Yeniçerilerin yaptığı baskıdan dolayıdır. Bunun ardından Dimetoka'ya çekilmek isteyen sultan 62 yaşında 26 Mayıs 1512 tarihinde yolda vefat etmiştir. Cenazesi İstanbul'da Beyazıt Camisi'ndeki türbeye defnedilmiştir. Ölümünün ardından İslam aleminde ve başka yerlerde gıyabi cenaze namazları kılınan bir padişahtır.
2. Beyazıt kişiliği ve tarihteki izleri yumuşak bir yapısı olan, ibadet ve hayır işlerine önem veren bir padişahtır. Bu yüzden kendisine Bayezid-i Veli adı verilmiştir. Savaşa mecbur kalmadıkça yanaşmamıştır. Alimlere ayrı bir değer vermiştir. Edebiyata ve musikiye karşı ilgisi vardı. Adli mahlasuyla Farsça ve Türkçe şiirler yazan sultanın Rumi 1100 yılında bir divanı basılmıştır. Hat sanatına karşı da ilgisi vardı. Osmanlı donanmasını yenilemiş, yelkenli gemileri uzun menzilli toplarla donatmıştır. Akdeniz'de Osmanlı'nın hakimiyetini sağlamıştır. Yeniçeri Ocağı'nı genişletmiş ve ağa birliklerini kurmuştur. Beyazıt Camii ve Medresesi, Hatuniye Camii, 2. Beyazıt Külliyesi ve Köprüsü gibi nice eserler yaptırmıştır.
Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.